lg 50lf650v gördüğünüz gibi ekran flash yapıyor, gelip gelip gidiyor sürekli görüntü.
Söylemedim ama zaten biliyordun.
Ses var, görüntü yok cihazda.
Sakinleştirmeye çalıştım.
LED'leri arızalı. Tüm LED'lerini değiştirip orijinal LED'lerini takıp bir yıl garanti vereceğim.
İstersen sen de bir ara sesini.
İstanbul Avrupa ANADOLU yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm LED'leri değiştiriyoruz.
Müdürüm, şüphelileri araca bindirdik, şubeye götürüyoruz.
Aynı gün hizmet vermekteyiz.
Evet, siz de geliyorsunuz benimle.
26 yıldır sizinleyiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum.
Konuşacağız biraz.
lg 50lf650v gördüğünüz gibi cihazda flash yapıyordu, gelip gidiyordu ekran sürekli olarak. Ses vardı. Tüm ledleri değiştirip orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa ANADOLU yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.